Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ateistlerin Kur'an'da çelişkiler var iddialarına cevap vermeye devam ediyoruz. Diyorlar ki şeytan melek midir, cin midir? Kur'an-ı Kerim'de bu konuda çelişki var. Bir ayet-i kerimede melektir derken diğer ayet-i kerimede cin deniliyor. Bakalım. Estağfirullah. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. Mevla Teala meleklere hitaben buyuruyor ki biz Adem'e secde edin diye bütün meleklere hitap ettiğimiz zaman, emir ettiğimiz zaman bütün melekler secde ettiler ancak iblis müstesna buyuruyor. Devamında da kâne minel cinni. O şeytan cinlerdendi. Cinlerden oldu buyuruyor. E şimdi diyorlar ki yani hitap meleklere ise, yani meleklere secde edin deniliyorsa ve iblis de yani şeytan da secde etmediyse o zaman nasıl cin oluyor bu? Hitap meleklereydi. E burada bir çelişki var. Eğer cinse neden muhatabını alıyor Mevla Teala? Çünkü melek değil. Meleklere hitap ettik diyorsa o zaman şeytan e, cinlerdendir sözü çelişkiye düşüyor diyorlar. Şunu açıklığa kavuşturalım. E, şeytan melek midir, cin midir? Mevla Teala'nın da ifade ettiği gibi açıkçası kâne minel cinni buyuruyor Mevla Teala. Yani şeytan cinlerdendir. Şeytan melek değildir. Şeytan cindir. Bunu diğer ayet-i kerimeden anlayabiliyoruz. Mevla Teala şeytana diyor ki "Kâle mâ mena'ake ellâ tescude iz emertük." Sana Adem'e secde et dediğim zaman seni alıkoyan nedir? Sen neden Adem'e secde etmedin diye sorduğu zaman Mevla Teala şeytan diyor ki ene hayrun min. Ben ondan yani Adem'den daha hayırlıyım, daha üstünüm. Halakteni min narin ve halaktehu min tin. Sen beni ateşten yarattın, Adem'i ise çamurdan, topraktan yarattın diyor. Ben ondan üstünüm. Kendi kafasına göre kıyas yapıyor. Diyor ki ateş topraktan, çamurdan üstündür. O yüzden ben de ondan üstün olduğum için ona secde etmedim. Yani burada şeytan diyor ki ben ateşten yaratıldım. E peki melekler ateşten mi yaratıldı? Hayır. Melekler e, nurdan yaratılmış, nurani varlıklardır. O yüzden şeytan melek değildir. Çünkü şeytan ateşten yaratıldığına göre demek ki melek değildir. Şeytan cindir. Bunu açıkça buradan anlayabiliyoruz. Peki buradaki hitap nasıl oluyor? Mevla Teala meleklere secde edin diyor. Ama şeytanın, iblisin e, secde etmediğini söylüyor. Buradaki hitap nasıl oluyor? Buradaki hitap da Mevla Teala umuma yani genele, çoğunluğa hitap ediyor. Yani mesela burada yüz tane erkek olsa, içinden sadece bir tane iki tane kadın olsa, biz onlara ne diye sesleniriz?
Beyler diye sesleniriz. Yani erkekler, kadınlar diye ayrı hitap etmeyiz. Ya çoğunluk erkek olduğu için beyler diye seslenmemize hiçbir sorun yoktur. Yani kimse çıkıp diyemez ki sen neden onlara beyler diye hitap ettin? Sonuçta onlar arasında bir tane bayan var, bir tane erkek var. Sonuçta onların arasında bir tane kadın var diyemez. Çünkü geneli erkek olduğu için beyler demende hiçbir sorun yoktur. İşte Mevla Teala da genelde melekler olduğu için muhatabında aralarında her ne kadar iblis bile olsa çoğunluk meleklerden olduğu için Mevla Teala biz meleklere emrettik diyor. E yani şeytana da emretti ama çoğunluk melek olduğu için Mevla Teala meleklere secde et emrini verdik buyuruyor. O yüzden burada e, şeytanın melek olduğu anlamına gelmez. Mevla Teala e, muhatabına baktığı zaman e, çoğunluk meleklerden oluştuğu için meleklere hitap etmiştir. Yani çoğunluğdan bakarak hitap etmiştir. Burada herhangi bir çelişki yoktur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.